Pekala, şimdi zamanı biraz geri saralım. Çok çok eskilere gidiyoruz, yaklaşık dört buçuk milyar yıl öncesine. O zamanlar ne dünya vardı, ne mavi gökyüzü, ne de sevimli köpek yavruları. Sadece uzayda takılan, dönen bir gaz ve toz bulutu. Birdenbire bam! Yer çekimi devreye giriyor. Bu kozmik tozu bir araya çekiyor. Gittikçe daha sıkı. Milyonlarca yıl boyunca bu toz topaklanıyor ve sonunda bu devasa top oluşuyor. Erken dünya. Ama inanın bana, bugünkü bildiğiniz cennet değildi. Yüzeyi sürekli bombardıman altındaydı. Asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve kaynayan erimiş kaya okyanusuydu. Ama işler burada ilginçleşiyor. Bir gün Mars büyüklüğünde devasa bir cisim bebek dünyaya çarpıyor. Çarpışmanın artıkları etrafında dönüyor ve doğru tahmin ettiniz, ayı oluşturuyor. Zamanla dünya soğuyor, kabuk oluşuyor ve binlerce yıl boyunca yağmurlar yağıyor, okyanusları dolduruyor. Şimşekler çakıyor, volkanlar patlıyor ve bu kaotik çorbada ilk basit yaşam formları ortaya çıkıyor. Birkaç milyar yıl ileri saralım. Bitkiler, dinozorlar, memeliler ve sonunda biz. Yani bir dahaki sefere gökyüzüne baktığınızda veya yere dokunduğunuzda şunu hatırlayın. Evimiz tozdan başka bir şey değildi. Ve kaos ve çarpışmalarla bugün bildiğiniz dünya haline geldi. Şimdi bu destansı bir başlangıç hikayesi değil mi?